Merhabalar, bugünkü videomuzda evde mantar miseli ya da halk arasındaki tabirle mantar tohumu nasıl yetiştirilir onu göstermeyi size çok isterim ama e, tabii ki YouTube'da böyle videoları çok görüyorsunuz. Ben size bunun gereksizliğini anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Şimdi çoğu arkadaş evinde e, bir kavanoz olsun, bir avuç olsun mantar miseli üretmeye çalışıyor. Bu şekilde göstereyim size. Yani üretme dediğimiz şey sporları buğdaya, arpaya, işte kuş yemine sardırmaya çalışıyor. Bu tamamen steril ortamda, hijyenik ortamda, bir pastörizasyonun olduğu ortamda yapılması gereken bir işlem. Aksi takdirde üretilen mantarlardan oluşan kompostlarda başta yeşil küf olmak üzere e, pek çok hastalık olacaktır. Verim çok az olacaktır arkadaşlar. Yani uğraştığınız o kadar, emek verdiğiniz o kadar şey sonucunda verimli bir ürün elde edemezsiniz. Bunun için şöyle yapıyoruz. E, kalitesi bilinen, güvenilirliği olan e, firmalardan, yerlerden e, mantar miselini hazır olarak alsak bizim için hem zaman kaybı olmaz, hem maliyetimiz, hem emeğimiz boşa gitmez. Evet, bu arada e, mantar tohumu diye az önce söylemiştim. Mantarlar tohumu olmayan canlılardır. Bitki de değildirler, hayvan da değildirler. Mantarlar başlı başına farklı bir alemdirler. Bunların e, tohumları yoktur, sporları vardır. E, bu şapkalarının alt kısmında lamel dediğimiz yerlerin içerisinde sporlar vardır ve bunlar kullanılarak, yani neye kullanılır? E, buğdaya, arpaya, kuş yemine saldırılarak tabiri caizse tohum haline getirilir bu şekilde ve ekime hazır hale gelir. E, şimdi miselyum dediğimiz şey topra-, e, toprağın üst kısmında kalan yer mantarın gövde kısmıdır. Alt kısmında kalan yerse miselyumdur. Burada hif adı verilen böyle örümcek ağına benzeyen uzantılar vardır. Nasıl ki hani böyle e, poşette ya da kütükte ekim yaptığımız zaman her taraf böyle bembeyaz olur, sarım yapar. Onlara hif adını veriyoruz. Aslında buradaki amaç, mantarın amacı o uzantılarla suya ve besine ulaşmaktır. E, dünyada zaten canlılar arasında en yaygın olan mantarlardır. Toprağın altında katrilyonlarca uzunlukta e, miselyum ağları, o hifler vardır. Evet, e, diğer sorulan sorulardan birisi, diyelim ki güvenilir bir yerden, bir yerden e, mantar miselimizi aldık, ekim yaptık, e, miselimiz arttı. Kalanı ne yapacağız? Bunları buzdolabında uygun sıcakta, yani sıfır beş derecede, yani yedi sekiz derecede saklayabiliriz. Uzun süre saklayabiliriz. Derin dondurucuya koymamamız lazım. Sonuçta bunlar bir canlı organizma. Derin dondurucuda canlı özelliklerini kaybederler. Ee, Dolapta sakladığımız zaman mesela ısı, ısı biraz yükseldi, ne olacak belli bir süre sonra Be-, bembeyaz olmaya başlayacak. Böyle hani nasıl kütüğe ektiğiniz zaman ya da poşete ektiğiniz zaman bembeyaz sarım yapıyor. Beyaz olacak. Beyaz olmasında hiçbir sıkıntı yok. Ne zaman ki yeşil küf oluşursa, böyle mant-, e, misellerin üzerinde yeşil yeşil küfler oluşursa artık o misel kullanılmaz demektir. Ama beyaz olduğu sürece istediği kadar, isterseniz böyle yoğurt kaymağı gibi olsun, kaşar peyniri gibi böyle kıvamında olsun, onlar kullanılır. Onlarda hiçbir sıkıntı yok. Sadece dediğim gibi yeşil küf oluşumuna dikkat edin. Tabii ki hani, e, araştırma amaçlı evde deneyebilirsiniz. Hani size kısaca şöyle söyleyebilirim. Mantarın şapkasını çıkarıp siyah bir fon kartonun üzerine koyarsanız böyle birkaç saat sonra üzerinde beyaz beyaz sporları görürsünüz. Gerçi bununla ilgili bir, e, YouTube'da bir sürü video var nasıl üretebileceğinize dair ama dediğim gibi tamamen e, maliyetinize, emeğinize yazık. E, boşu boşuna uğraşmış olursunuz. Bunun için demiştim, kaliteli ve güvendiğiniz firmalardan mantar miseli alarak e, sağlıklı bir şekilde ekim yapabilirsiniz. Videonun sonunda telefon numaramız var. E, bizimle irtibata geçerseniz e, misel temininde de size yardımcı olabiliriz. Evet, diğer e, çok sorulan sorulardan birisi de mantar ekim poşeti. Bakın arkadaşlar, bu standart bir mantar ekim poşetidir. otuza yetmiş e, ebatlarında ve üzerinde mikro delikler vardır. Kompostumuzun hava alması için. Bazı arkadaşlar diyor ki çöp poşetine eksek nasıl olur? Çöp poşetinde çok verimsiz olur arkadaşlar. Çünkü iç taraftan mantar çıkımı gerçekleşiyor. Eğer bu standart ekim poşetine ulaşma imkanınız yoksa aynı şu hani şu poşetlerin beşlikleri oluyor. Şekerlerin konulduğu beşlik. Bunlara ekmeniz daha sağlıklı olur. Ne yaparsınız? Toplu iğneyle şuralardan delikler, mikro delikler açarsınız siz de. Özellikle bu poşette de geçerli. Bu kulakçık kısımlarına toplu iğneyle delmeyi unutmayalım. Çünkü fazla su buradan tahliye olsun. Buralarda birikme olur çünkü. Ee, yani şu ekim poşetine sahip olmayanlar bu şekilde, bunun iki üç boy büyüğü olanlar var. Beşlik poşetler. Onlara ekim yapabilirler. Evet, soru ve önerilerinizi videonun altındaki yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler.